Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber League of Legends'a gelen Noxus güncellemesini inceleyeceğiz. İlk gözüme çarpan güncellemelerden bir tanesi de seçilebilir büyülerin görüntülerinin değiştiği oldu. Sıçra, Çarp, Ignite, Tutuştur ve benzeri bütün seçilebilir büyülerin görüntüleri değiştirilmiş. Çok tatlı olmuş. Gözümüzün alışması biraz uzun sürecek ama ben seveceğinizi düşünüyorum. Bakalım oyunda ne gibi değişiklikler var. Şu anda yeni haritayı görüntülüyorsunuz. Yeni harita olağan dışı olmuş. Kulelere bayıldım. Görüntüsü biraz böyle efektif ve sinematik bir hale gelmiş. Ben bu görüntüyü çok beğendim. İnhibitörlerin görüntüsü değişmiş. Base'in görüntüsü değişmiş ama kuleler harika olmuş. Bakalım e, oyun içerisindeki yeni güncellemeler oyunu nasıl etkileyecek?
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Sizinle beraber ilk defa ben de bu güncellemede oynuyorum.
Hepsi gerçek.
Bu arada e, söylemeyi unuttum. Söylemek istiyorum. YouTube'a yeni başladım. E, bu yüzden desteklerinizi be- bekliyorum.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Eksiklerim, hatalarım varsa lütfen yorum kısmına yazın. E, bu eksiklerimi beraber tamamlayalım istiyorum. Amacım burada çok büyük bir izleyici kitlesine sahip olup beraber, sizlerle beraber kamp yapabileceğimiz, ne bileyim bir organizasyonlar kurabileceğimiz bir e, nasıl diyeyim size, bir topluluk oluşturabilmek.
Bana inanmıyorlar.
Bunun için de e, beni Instagram'dan, YouTube'dan lütfen takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için önemli.
Gözlerimde perde yok.
Normalde kendi takım arkadaşlarımla oynasaydım, e, <clears throat> kendi takım arkadaşlarımla oynasaydım büyük ihtimalle invade atarak başlardım ama kendi takım arkadaşlarımla oynamıyorum.
Minyonlar harekete geçti.
O yüzden şu anda kırmızıyla başlayacağım. Kırmızıyı aldıktan sonra devam edeceğim. Bireysel bir oyun olacak. E, takımımı güçlendirmek. Şimdi takımım şu anda normalde sohbet ediyorum. Biliyorsunuz T R sunucusunda birbirlerine hakaret edenler, işte kaybedince birbirine sövenler çok oluyor.
Güneşin ışığından
Bu yüzden biraz takımı analiz edeceğim. Takımı analiz ettikten sonra takımı bireysel mi oynayacağım, takımıma destek mi atacağım, onun kararını vereceğim. Bu arada Ak-, Arkan, e, yeni gelen orman karakteri mi diyelim? Pardon, o yeni gelen orman, e, boss'unu merak ediyorum.
Güneş bizi kör etmiş.
Nasıl bir güncelleme veriyor? Bizi nasıl ileriye atıyor? Hasar artışı mı veriyor? Savunma artışı mı veriyor? Yeni gün, okuduğum güncellemelerde iki tane Arkan olduğu söylenmişti.
Ay ışığı.
Bunun bildirimlerine bakacağız şimdi. yirminci dakikada geleceğini biliyorum. Okuduğum güncelleme yana-, yama notlarında böyle bir şey vardı ama, e, ilk defa dediğim gibi sizle beraber Noxus'u inceliyorum. Ama görüntüsüne bayıldım. Hele şu ağaçların detayı, çalıların detayı, olayın konsepti tamamen değişmiş.
Sözümü dinleyecekler.
Warwick dans ediyor. Dünyanın umurunda olmayan Warwick. Şu anda dereceli tek çift oynuyorum bu arada. Normalde takım arkadaşlarımla beraber derece esnek oynayan, e, bir ekibimiz var.
Güneş batmalı.
Kick'ten de bizi takip etmeyi unutmayın. Hemen hemen her akşam Kick'te canlı yayın yapıyoruz.
Şunları dönersem ilk gengimi atacağım. Bota destek çıkmak istiyorum çünkü e, Ashe ve Braum kule altından çıkamıyor gibi görüyorum harita üzerinde şurada.
Bunu yapmam lazım.
Çok güzel, ilk kanı biz aldık. Tahm Kench ve Warwick büyük ihtimalle pire olarak oyun oynuyorlar.
Başka çare bırakma.
Bu arada E O S'te oynuyorum ee, ve T R sunucusunda oynuyorum şu, şu anda normalde T R sunucusundayım. Ee, bu kanalda en çok istediğim e, video içeriklerinden bir tanesi bronzdan Master'a kasmak. Bunun için e, çalışmaya başladım. Şu anda bir analiz aşamasındayım.
Gerçekleri göremiyorum.
Ekibimle beraber T R'de sıfırdan bir hesap açıp Master'a kasacağız ve bunu teker teker YouTube kanalımda paylaşacağım. Çünkü biliyorsunuz ki şu anda YouTube'da, şey özür dilerim. Şu anda e, League of Legends'ta düşük elo'dan yüksek elo'ya çıkmak çok zor. Hele bronz elo şu an lanetli hero, şey, e, lanetli elo.
Artık geri dönemem.
Bunu deneyeceğim bu arada. Q'mu yükselttim. Benden şu an çok hasar alacaktır. Öyle de oldu. Warwick'e kaldı. Önemli değil. Bizim için iyi. Warwick çünkü takım oyuncusu şu anda. Ekibe yardımcı olmaya çalışıyor ve bu oyunu kazanmak istiyor. Deyince Volibear'ın kasılmasını engellemem gerekiyor. Çünkü Volibear tank hero. Ben e, tanklama şansım yok. Hasarı yüksek bir hero aldım. Diana oynuyorum. Asıl mainlerimden bir tanesi e, Warwick ve Tristana.
Geceye kucak aç.
Diana'da oynuyorum ama çok oynadığım bir hero değil. Genel main bölgemse Jungle. Jungle oynarken nelere dikkat etmeliyiz onu da söylemek istiyorum size. Jungle oynarken e, takım arkadaşlarınıza çok dikkat etmelisiniz. Yani tanımadığınız kendi takım arkadaşlarınız değilse takım arkadaşlarınızla oynarken onları iyi analiz etmelisiniz.
Artık beni dışlamayın.
Kimin size ihtiyacı olduğunu, yani gözünüzün bir ucu haritada olmalı. Şimdi bota bir uğrayalım. Tam bir jungle'ın isteyeceği canları az.
Beni yıldıramaz.
Yenge uygun. Malphite büyük ihtimalle öldü. Kaç sıçrası yoksa bilmiyorum ama sıçra atacaktır. Tutturamadım Q'yu, yanlış yaptım, benim hatam. Braum'a kaldı. Bu arada çok heyecanlıyım. Ee, çünkü ilk defa bireysel solo oynayarak böyle video çekiyorum. Kamerasız konuşmak çok zormuş. Yavaş yavaş öğreneceğimi düşünüyorum. Ejderi alalım. Alev ejderi bizim için önemli.
Artık yalan yok.
Ee, bu arada Warwick bizden yardım istiyor, evet. Ama Voli de geldi. Bir şey yapamam sana be. Yardım etmek istiyorum ama deneyeceğim sadece. Biraz daha erken gelebilseydim. Benim hatam bu arada. Evet, ben kötü oynadım. Biraz daha erken gelebilseydim yardımcı olabilirdim.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Sıçramı kullanmak zorunda kalacağım burada. Kaçabilir miyim bilmiyorum. Evet. Ama ejderi hasar verdim. Bu iyi olmadı. Nereden kaçabilirim? Bota inebilirim.
Yanlış yerden şuradan gelse herhalde ölmüştüm ben.
Bana inanmıyorlar.
Ama büyük ihtimalle ölmeyeceğim. Evet, ölmedim. Bir base atalım yerine. Şuraya bir totem bırakmak. Kuleler gerçekten on numara beş yıldız olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Ee, hareketli olması, daha önce de hareketliydi ama e, böyle dönen silah şeyinde değildi. E, görüntüsünde değildi.
Güneş sizi kör etmiş.
Noxus güzel, tam bana göre bir şey. Zaten ben T F T oynadığımda e, bu konsepti kullanıyorum. Buna yakın renklerde bir haritam var. Bu haritayı o yüzden çok sevdim. Özellikle bu e, kule görüntü şey, şu taş görüntüleri çok hoşuma gitti. İnce düşünülmüş.
Güneşin ışığına aldanma.
Bu yeni gelen hero hakkında da e, biraz bilgim var. Şöyle bir bilgim var. E, ultisinin, bir skill'in diyeyim, ultisi demeyeyim. <clears throat> Yasuo'nun duvarından daha etkili olduğu. O skillini açtığı zaman hiçbir hasar almadığı, hatta aldığı hasarı aynalayarak karşı takımın e, hasar verdiği söyleniyor.
Ay
Kısa videosunda, tanıtımında bunu bildirildi. Güncelleme yamasında. Bu hoş bir şey. Yani Yasuo oyuncuları artık yeni gelen bu karakteri oynayacak. Öyle düşünüyorum. Ee, Arkan'ı çok merak ediyorum.
güneş batmalı.
yirminci dakika olsun. Bir de Arkan'ı keserim ama bu arada biz keseceğiz diye e, ejderi kaybettik. Önemli değil. Şimdi bota bir daha inmem gerekiyor. Bottaydım. Zaman kaybettim.
Bunu yapmam lazım.
Çarp yok. Çarp attı, aldı. Keseceğiz. Kesemedik. Takım arkadaşıma yardım etmem lazım.
Sözümü dinleyecekler.
Geliyorum. Biraz dayanabilirsem süper olur benim için.
Gün batımı.
Bunu kesemeyeceğim. Hasarım yetmeyecek. M gelirse keserim ama on dört saniyem var. Bir şey yapamayacağım. Bir Q ile belki görüyor beni.
Artık
Karşılıklı kill aldık. Çok. beş yüz elli dört gold aldık. Bizim için iyiydi. Hem takım arkadaşımız e, line kaybetmemiş oldu yani. Farm'dan, X P'den bir şey kaybetmemiş oldu. Hem de biz iki kill almış olduk. Bizim için iyi bir başlangıç. Botun durumu biraz sıkıntı gibi.
ayın da zamanı gelir.
Şöyle sıkıntı gibi. Çok fazla kule altında kalıp e, karşı takım base'e gittiği zaman kuleye vurmaya çalışıyorlar ama o esnada e, karşı takım geliyor ve sıkıntı yaşıyorlar. Geri çekiliyor ondan sonra. Kule altında oynamak problem değil ama biraz şey hissediyorum. Yani ezgin oynadıklarını düşünüyorum.
Başka çare bırakmadılar.
Gerçi Ashe de Yasuo'ya ne kadar dayanabilir? Bu arada çok fazla Warwick ileride oynadığı için sürekli gank yiyor. Gene de yardıma gideceğim. El mahkum gitmek istemiyorum değil aslında ama artık oraya gitmekten sıkıldım. Çünkü çok önde oynuyor. Biraz geri oynasa, farm yapsa, ben de başka yerlere destek atabilsem, bot gibi mesela.
Geceye kucak aç.
Bizim için daha iyi olacak. Takım için daha iyi olacak hatta. Ulti, ultime sekiz saniye var.
Beni
Geldi. Devam edebilirsin Ashe. Ashe devam etmelisin.
Bir kill daha aldık orada. Mouse'la keseceğiz. Büyük ihtimalle ultimi attım. Hadi görüşürüz. Ah, salabilirdim eşe ama Q'm çok hasar verdi. Q'mun dibine çıkarım. Erken, erken oyunda güçlüyüz. Late'de de güçlüyüz bu arada. Diana olarak oynamak ee, bir jungle'da çok zor değil. Yani yeni başlayan League of Legends'a yeni başlayan insanlar için Diana'yı önerebilirim. Diana güzel bir karakter. Ben çok seviyorum.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Orman dönmekte de iyi. Normalde e, Nashor'la başlıyorum ben ama her oyuncu Nashor'la başlamıyor. Ben Nashor'un arkasına Yıldırım Asası alacağım. Böyle daha güçlü orman döndüğümü ve takıma daha güçlü yardımcı olabildiğimi düşünüyorum.
Bana inanma.
Warwick sürekli saldır saldır oynuyor. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Yetişeceğim. Var mı bir şeyler E falan Q E bir şey atar mısın? Tamam, çıkalım buradan. Alacağım sonra. Aha benim sıçram vardı.
Gözlerinde perde yok.
Bana doğru. Benim Warwick çok geri olmasına rağmen, bir altı oynamasına rağmen, Vel'Koz bir beş bir oynamasına rağmen Warwick sürekli saldırıyor.
Işığına aldan.
Bir şeyler yapmaya çalıştığının farkındayım ama bu şekilde sadece bize şey oluyor. Ee, ne deniyor ona? Bize köstek oluyor, destek olmuyor.
Gerçekleri göremiyorlar.
Eğer e, dereceli maç oynuyorsanız takımınızla olan e, iletişiminizin çok iyi olması gerekiyor. Çünkü gerçekten şöyle bir şey var. Bu bilimsel olarak da kanıtlandı. Bunu da videomda yakın zamanda paylaşacağım.
Artık beni dışlamayın.
E, <clears throat> insanların mentalini düşürdüğünüz zaman, yani oyun mentalini, keyif mentalini düşürdüğünüz zaman bir şey yapamaz hale geliyorlar. Çünkü odağınızı kaybediyorsunuz. Kurtçukları alacağım ama Warwick'in gelmemesi için dua ediyorum şu anda. Kurtçuklarda yeni bir güncelleme olmamış. Orman görünüşleri. Ve yalnız şöyle bir bütünlük oluşmamış mı sizce de?
Artık yalan
Yorumlarınızı yazın lütfen. Hala ölüyor. Hala. Hala ölüyor ve ben yapamaz hale geldim. Voli de kastırdım. Kaçamayacağım da. Şansımı deniyorum sadece.
Ah,
Bot da kulesini kaybetti. Şu anda tek güvendiğim kişi Semkeç. Warwick o kadar saldır saldır oynuyor ki yani ee, cinnet geçirtiyor öyle söyleyeyim. Sürekli saldırıyor. Sürekli bir saldırma modunda ve sürekli ölüyor. Kesebildiğini zannediyor ama aslında adam onu baitliyor.
sözümü dinleyecekler.
Ya Voli ölüyor ya gidiyor Vel'Koz ölüyor ve devam ediyor yani şey yapmıyor. Ama bu oyunu taşıyacağımı düşünüyorum. Baksana sıçra falan atıyor. Değişik değişik tuhaf hareketler. Kesemedim. W kılıcımı patlattı. Ya Warwick gerçekten problem ya. Hala bana söylüyor.
Artık geri dönemem.
<clears throat> Ben en iyisi ormanımı döneyim ve Warwick hayatımda yokmuş gibi davranayım.
Takım şu anda çok geri düştü ve ben bunlara karşı bir şey yapamıyorum. Bir de e, şu anda
Güneş sizi kör etmiş.
derece sıfırlandığı için kimsenin ligi belli değil. Late'de güçlüyüm. Taşıyabileceğime inanıyorum. Hala inanıyorum. Taşıyamasam da problem değil çünkü biz buraya keyfi girdik. Planım yoktu. Tek başıma oynuyorum şu anda.
Geceye
Takımım çok iyi değil. Sürekli bir fight, sürekli bir kaybetme modundayız. Tahm Kench güçlü ama Tahm Kench'e güveniyorum. Bir tek güvendiğim Tahm Kench zaten. Şu Warwick biraz bayağı bir problem. Yani trollemiyor ama trollüyormuş gibi oynuyor. Değişik, tuhaf bir çocuk.
beni yıldıramazlar.
Şimdi maalesef T R server'ı düşük elolar böyle. Hala ölmeye devam ediyor. Yaptığı hatanın farkında ama ya hatayı devam ettirmeye de devam ediyor.
Gün batıyor.
Yani çok büyük güncellemeler olmuş ama şu temaya bakar mısın?
Bizi gerçek.
Çok güzel görünüyor ya. Bu tema çok hoşuma gitti. Akan'ın bakalım oyuna nasıl bir katkısı, nasıl bir artısı, nasıl bir eksisi var. Late'de göreceğiz değil mi V V diyor. Yani V V'nin şu anda V V ve eş dalga konusu.
Bana inanmıyorlar.
Şaşırmadım. Bireysel oynamayı düşünüyorum ama karşı takım çok fazla kastırdıkları için bireysel oynamak da pek mümkün görünmüyor.
Gece yaklaşıyor.
Warwick yakalayacak. İnşallah. Onu da aldım.
Güneşin ışığına aldanma.
Özellikle Warwick'e bırakmadım. Keseceğimi biliyordum şöyle. Çünkü Warwick çok sıkıntılı bir şekilde oynuyor ve tamamen toksik bir oyuncu. Kendi yavaşlatıp kesebilirsin. Şöyle çok kötü açtım ya. Duvar. Şimdi ne yapabiliriz? Alamet açıldı. Hedefim Vel'Koz'u kesebilmek. Kulenin altından kulemizi de kaybettik. Hiçbir şey yapamıyoruz. Takım yardım etmiyor. Girerseniz belki bir şey var.
Gelecekleri göremiyor.
Evet Warwick güzel. Devam et lütfen. Çok iyi. Şunu da kesebiliriz. Daha fazla zorlamayalım orayı.
Ayın da zamanı gelecek.
Çıktım.
Yetişeceğim, Malphite'i keseceğim.
Beni
Ama bende kalması gerekiyor Braum. altı kill aldın ve Braum oynuyorsun. Yapmasan iyiydi. Tabi bu da takım arkadaşlarına şey yapmıyor. Kill alması gerekiyor. Güller, güller çok önemli. Önemliymiş. Bakalım şu gülün bir tanesini alalım. Buna kaç tane alırsanız takımınızda o kadar gidiyor.
Gün batıyor.
Bize şu anda otuz yedi tane var. Bize ilave X P ve yirmi beş nokta üç büyük, e, değişken kuvvet veriyormuş. Hala ısrarla mesela F F vermeye devam etmeyin. Bu iyi bir şey değil. Şu an ben, benimle beraber aynı zamanda kan yaprak, e, takımda da var.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Bende otuz yedi tane, onlarda da otuz yedi tane. Bunu unutmayın. Bunları toplamak iyi. Şimdi iki tane zaten akan var. Bir tanesi, e, düşük. Pek işe yaramıyor güncelleme notlarına göre. Bir tanesi gerçekten bir ejder kadar kuvvetli. Hiçbir şey yapamıyorum. Yakalayayım.
Koç gibi
Ben iki tane aim'i bekliyorum. Aim olsa gireceğim. Combo atıp onu da keserim ama. Morde de gel.
Güneşin ışığına aldanma.
Çok hasar yiyorum yani. Canı bir hala girmeye çalışıyor. Kesti. Beni resmen kesti, yok etti adam.
Sözümü dinleyecekler.
Morde'yi kesebilir miyim? Morde'yi kesemeyeceğim abi. Şunu alırsam. Abi yok, her yerden geliyorlar. Ejder almak istiyorum. Yardım istiyorum. Ejder'e yardım. Yardım eder misiniz? Soru işareti. Bana bir yardım eder misiniz Ejder'e?
Ayın da zamanı gelecek.
Teşekkür ederim. Yazmamı bekliyorlarmış. Şu anda geldi. Voli'yi gördüm. Ama sen tank hero'susun yani. Şey tem bir şeyler. Adam beni almadan gitti. <laughs> Niye böyle bir şey yaptı? Bizim takım hala fight diyor. Ashe hiç hasar vuramadığı halde Vel'Koz'a giriyor. Aldım ama bir şey yapamayacağım yani, çıkmam lazım. Beni kovalayacaklar. Sen. Sen yardım et sen.
Beni yıldıran.
Sen beni niye bıraktın? Ya. Hadi rica ediyorum şuna bir şeyler at. Rica ediyorum atın şuna bir şeyler. Bu ya. Şunu aldım.
Gözlerimde perde yok.
Şuraya devam. Biraz daha kasmalıyım. Oo, buralarda zor yani. Minyonlar hiç düşen yok. Ben orada değilim, çıkabilirsiniz.
Şu an kimse üzerime umursamıyor.
Güneşin ışığına aldanma.
Ve sadece fil diyorlar. Aa, öldüm. Tutmasan. Bak burada Malp geliyor. Kaçsan. Ben kaçabilecek miyim onu bilmiyorum ama. Elim sıçradı şu anda. Her an kalkabilirim.
Artık geri
Bu komboyu düşünmüyordum. Evet, çok iyi. Son fight. Yapacağım ama hangi büyü seçeceğim bilmiyorum. Yeniden yenileneceğim. Güzel dodge'ladım. Ama kaçamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Normalde taşıyabileceğimi düşünüyorum ama takımım çok kötü geldiği için taşıyamadım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için beğenin, bildirimleri açın, bana destek olun. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet, görüşürüz.